Ben konuşmadım. Hayır. Alt kırmak yok. Build fight atacağız. Pingim 200.
Bak. Ben seni gördüm. Bekle dur o zaman. Ben kendim aşağı attım da Başar da bana sıkıyor.
Yo ben sana sıkmıyorum ya. Ne atıyorsun? Ne sıkması oğlum? Ne iftira. 27 vurdum bir tane, git öldür. Zaten pingim var benim. Düştü 57.
Az. Berker, ben senin neden konuşmadığını şey yapıyorum. Neden konuşamadığını anladım. Neden konuşamadığını anladım. Söylerim. Ayarlardan o yayın, ekran ve paylaşımından kendi sesini açı unutmuşsun. O yüzden sesin gelmiyor. Arkadaşlarının sesini açmışsın ama kendi sesini açmamışsın. O yüzden olmuyor. Dün video ben de çekeceğim diye videosuna baktım. O yüzden. Bak istersen şimdi yap. İstersen şimdi yap, gözükecek. 100 kod bio'dan sonra kalp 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 var.
Oğlum size 180 pingle bile alabiliyorum. Nasıl 180 pingim varsa anlamıyorum da. Evde tek abim var. <laughs> Ne biliyor? Kırmızı Berker. Berk ne renksin, takım olalım. Berk ne renksin? Geliyorum Berk oraya. Ya Berker bir zorlama ya, Allah Allah. Ne olmuş? Berk gel gel yanıma gel. Birlikte duralım. Tuğladan yap oğlum, manyak mısın? Zaten yapım çok.
Böyle yapacağını biliyordum. Başarı da yap.
Uf, Berker'in loot'u efso. Berker PC'den mi oynuyorsun şu an? PlayStation'dan. Klavye sesi geldi de. Bilmiyorum, klavye sesi geliyor.
209. Yok lan, headshot atmadım. Bunda headshot attım da bir öncekinde atmadım. Bir öncekinde 110 vurdum body.
Buddy?
Çünkü ben indirdim canını. Ya nasıl çıkıyorsun anlamıyorum ki. Ya Berker'e aşağı. Susturucu taranmaz. Tık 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 şey yapılır. Tık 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 yapılır. Susturucuyla tık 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 da oğlum. Susturucu öyle kullanılır. Yoksa çok genişliyor onun alanı. Orada. Kör oldum. Sen zaten körsün mal, gözlük takıyorsun. <laughs> Evet. Berk de kör. <laughs> Gözlükçülerle oynuyorum. Ya oğlum ne uzattınız ya. Altında. Ha, Berker kör oldu. <laughs>
Hayır. Ne ara içtin sen? 100 mü dedim.
Çık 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 çık.
Neyse yapım. Neyse yapım biraz daha yukarıya çıkmaya başladım.
Yeşil kim? Yeşil kim?
O zaman Berker'i rushlayacağım. Bende mini var sadece. Bir dakika Berk, bir şey yapmam lazım. Biliyorum biliyorum. No scope deneyeceğim. No scope deneyeceğim. Tamam işte. Videomda bir no scope olacak.
Ben
Yok la sana ben sanki öldüremeyeceğim.
tamam.
Berker yeşil misin kırmızı mısın?
Yeşilim. Ulan. Heh.
Abi çocuğa vuruyorum vuruyorum. 30 vuruyor. O bana bir vuruyor ölüyorum ya.
Hayır ya, ikidir elim yapıda kalıyor. Yine de yapıda kalıyor.
Ya Berker bir dur ya. Zaten SMG'yi bıraktım yanlışlıkla.
Ulan PlayStation'ımın şarjı bitiyor. PlayStation kolunun.
Alt kırmak yok diyorsun valla Berker.
İşte ikincinin varmış. Ama bu da soğuk. Elim buna ısınmadı. Elim bu daha soğuk ya. Diğeri ne güzel elimle tam alışmıştı.
Evet bu soğuk. Elim alışmadı buna. Başar alt kırma yap değil mi?
Aslında soğuk daha iyi oğlum, rahatlatıyor. Oğlum çok fena şeyim var. Abi adama ben kaç vuruyorum, o bana kaç vuruyor. Zaten pingim var.
Aa Semih geldi. Semih.
Efendim.
Gel biyodayız. İnşallah biraz daha yapabileceğim. İnşallah.
Oyunu bitirsenize ben geldim.
Zaten otomatik geliyor.
Semih. Semih.
Efendim.
Çifti gerek mi?
Hadi.
Şimdi değil.
Ha, şaka yapıyorum ya.
Bak Berker nasıl dağılıyor bildiğim için.
<laughs>
Ya girersek ekipli gireriz de Berk var ya, ben o yüzden biraz şey yapıyorum.
Aynen.
Ben bu sefer azıcık ısınayım.
Aa, ısınsan herkesi öldüreceğim. Vallahi Berk çabuk ısın.
7. 7 falandır. Şey mi? Ha, mesela belki 6 da olabilir. Yani şey karakterleri çoğuna mesela Cowboy'lu olan kaçıncı sezon? Şöyle. Heh, işte ben onu biliyorum. Palmiye Park falan var.
Berker bana bir baksana bak oyunda. Oyunda bana bir bak. Bakıyor musun?
Başar geldim. Başar geldim.
Tamam.
Başar team. Gel team.
Lan ne vuruyorsun mal?
Ben vurmadım ki.
Berker.
Gel gel.
Ben de sıkmadım.
Berker'le team olacağım dedim. Semih sana gel. Oğlum öldürüyorsun sen beni. Ben olmayacağım sana.
La yok ben seni öldürmedim. Ben sana sıkmıyorum bile. Berk sıkıyor. Gel Başar. Başlayalım. Ay.
Ha bayağı yok. Berk öldü. Dur oğlum dur. Berk bizi öldürecek.
Aa.
Abi taktik seninle başlayacağım senin ya.
Hakikaten.
Aa kaçıracaktım.
Bu kadar iğrenç oynanılmaz. Harbi diyorum Berk, bu kadar iğrenç oynanılmaz. Sarı ilk gelene takım olurum. Sarı ilk gelene oyunun sonuna kadar takım olurum.
Ha? Geliyorum.
Satmam da. Satmam da.
Sarı.
Tamam Berker hangi renksin?
Tamam sen gelme istersen.
Berker hangi renksin? Geliyorum Berker. Ama sıkıyorlar.
Sarı ilklerine takım olurum dedim.
Bekle. Tim olmak için. Tim. Ama Berk sıkıntı yaratıyor işte.
Berk takım olalım.
Berk'in yine elini kesiliyormuş. Ölme.
Oha tek attı. Pampım mı vardı? Evet.
Beyler team o zaman yasaklayalım. 2v1 olmaz.
Benim iki tane roket atarım vardı.
Hayır öyle bir şey yok.
Ma Berk de vardı en azından. Ben şimdi tekim ama.
Hayır. Ben bilmem.
Hani sen orada atmadı ki ikisini de ben öldürdüm.
Aa! Sniper yedi, sniper yedi, sniper yedi. Rush'la.
Yok başarın vardı. Başarın kalkanı vardı.
Tamam aynen gel.
Ama siz çok ayıp yapıyorsunuz. 2 vs 1 olur mu?
Gel. Aa, bir dakika.
Çok ayıp. Çok çok.
Bir dakika. Ama canım yok, canım yok ama.
Verilen hasar 99.
Ya Semih headshot at şuna direkt başladığı anda aman.
Daha kaç vurayım aga? Full Tommy Gun'la tara zaten. Başka bir şey yapma.
İçin, içi, içi, içi.
Şey sarıya ilk gelenle team, sarıya gelenle team. Sarıya ilk gelenle team. Sarıya gelenle team. Sarıya gelen. Bak bir şey bir kere sen havada vurmaya dene. Ya, gel gel. Başar geliyor haydi. Vurma.
Sen satarsın diye çok korkuyorum. Başarılı da olmayacağım.
Gel gel. Ah. Ah. Öldü.
Yok ben 2 vs 1 attım. İkisi de bana pompalıya sıktı. Semih'e vurdum. Beni Başar öldürdüğüne göre Semih'in canı az.
Şey yedi Berker 57 27 yedi.
Tamam. O da ölür biraz.
Dur dur sana vurma.
Tamam ben başlıyorum.
Semih'in canı az.
Aa!
Vurdum çünkü havada 27 falan bir sürü. Berker Berker.
33 yedi. White yedi. Bir daha 33 yedi. White yiyor.
Aa sen misin pardon. Abi korkuttu.
<laughs> Berker öldü sen.
Şerefsiz vurmayacağım.
Gel build fight, gel build fight, build fight, build fight.
Ölmeden de Başar'a vurdu.
Gel build fight gel. Hadi gel. Oo benim. Hadi gel. Gel. Çabuk karşıma geç.
Çok kenar oğlum burası. Ortaya gel.
Tamam. Gel.
Ölmeden roket attın değil mi sen?
Senin kadar var ya.
Gördüm. Semih sıyırdı, Başar'a denk geldi. Uf, pingim var.
Hayır. Berker geldi.
La team olmayın işte, herkes tek ya aman.
Hayır Başar ağlama.
Aa, İnşallah bu videoyu izlemezsiniz, abone olmayın.
<laughs> Hayır. Semih desin.
Size Başar Gevşeğini dinlemeyin arkadaşlar.
<laughs>
Beğenin, abone olun. Yandaki videoları çıkarak başka videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone Ay boşver.
<laughs> Zaten 20 abonesi var.
Berker. Ben